İşin içinde para varsa ve bu para stratejik bir alan inşa etmekte kullanıyorsa bir grup, bir etnik kimlik mutlaka bu işin içerisinde vardır. Uyarlamaya çalışalım bunu. Borç alman lazım. Neden borç almam lazım? Çünkü modernleşmen gerekiyor. Nedir modernleşmek, ne demek? Bize benzeyeceksin. Bizim gibi olacağız. Ne demek biliyor musun yapısal düzenlemeler? Benim istediğim gibi yönetilecek burası. Gelen para benim istediğim şekilde belli yerlere gidecek ya da benim cebime benim istediğim gibi girecek demek. Neden parayla devletler yönetilir? Neden bu kadar önemlidir? Neden üretimle mesela bazı şeyleri çözemez devletler? Neden birileri hep batıdaki ekonomi sistemini güzeller? Neden insanlar hep batının zengin ve refah sahibi olduğunu düşünür? Bugünkü küresel finans ve para piyasaları, paranın ne olduğu, paranın nasıl meydana geldiği, kredi sistemi, borç sistemi ve bu parayla yönetimin eşittir gücün nasıl bir arada bulunduğunu, yani birilerinin aslında bu para üzerinden hala nasıl dünyaya hükmettiğini kafamızda hiçbir soru işareti kalmadan anlayacağız.